Su kaçıran kör tapayı değiştireceğiz. Üzerinden patlak var. Buradan su fışkırtıyor. Altından da su damlıyor. Eğer şu yan tarafından patlak olmasaydı, tam dibinden kaçırıyor olsaydı aynı bu tapayı söküp ketenini değiştirip veya teflonunu yeniden takıp deneyecektik. Ama şu tam yan tarafından patladığını gördüğümüze göre bunun yenisini takacağız. Yenisini de sarı olarak aldım. Daha sağlam ve güçlü. Sıkmaya daha dayanıklı ve daha uzun ömürlü. Şimdi bu kör tapayı sökebilmek için kör tapadan önceki vanaları kapatıyoruz. Bir de aşağıda iyicene sıkıyoruz. Sızdırma yapmasın, rahat çalışalım. Şimdi kör tapayı sökeceğim. Bu otuz yıllık bir kör tapa. otuz değilse de yirmi beş yıllık var. yirmi yirmi beş yıllık var. Şimdi üst kattaki borulardan aşağı doğru su gelecek tabi. Evet, kamerayı tekrar yaklaştıralım. Şimdi buradaki kalan çapakları temizleyeceğim. İç kısmındaki. Ve bunu da atıyoruz çöpe. Bakın içeride ketenler var. Bunları tamamen temizlememiz lazım. Anahtarla, tornavidayla elimizde ne varsa bıçak ucu, bıçakla olsa daha güzel, falçata, bıçak daha iyi temizler. İçeride hiç artık bırakmaz. Sızdırma yapmasın diye ketenle veya teflonla sarmamız gerekiyor. Şu teflonun uç kısmını alıyorum ve bunun saracağım yöne doğru e, tersine olması gerekiyor. Şimdi ben bu tarafa doğru sarıyorsam tam tersine doğru yukarıdan parmağımı koyup ters. Şimdi bakın artık dişler neredeyse iyicene kalınlaştı, gözükmez hale geldi sayılır. Buradan kopartıyorum ve şöyle düzeltiyorum. Teflon sardığımız kör tapayı yerine takıyoruz. Elimle birkaç tuş diş tutturduktan sonra yirmi iki anahtarla sıkma yapacağız.
yirmi iki açık ağız anahtar. Eğer taktığınız kör tapa çok rahat gidiyorsa zaten su kaçıracağı kesindir. Birazcık sıkı gitme, dönmesi lazım. Az bir şey daha. Evet. Dayandı sona. Zorlamaya gerek yok. Kör tapayı patlatırız. Evet. Şimdi vanaları açalım. Bir şu vanayı açıyorum. Bir de alttaki vanayı. Ses geldi. Ve bakıyorum. Elimin tersi kuru. O yüzden elimin tersiyle test yapacağım. Bakın. Hiç kaçırma yok. Demek ki doğru işlem yapılmış. Aydın Artır'la farklı bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.